Kameranın şarjı bitmiş amirim, onu şarj ettim.
Sikeceğim kameranı, hadi başlayın lan artık.
Biz mi sorgulayalım?
He, ben de bakacağım size. Oğlum adam gibi cevap ver, siktirtme belanı. Anladın mı lan?
Anladım amirim.
He.
En son işsiz olduğunu beyan etmişti şahıs. Soyadı neydi lan?
Bilmiyorum ki ben de.
Sormadım mı?
Oğlum bakkal.
Amcam söyledi değil mi?
He, he.
Amirim! Ee, kayıt akarken Gülsüm'ün soy ismini geçmemiz gerek. Gülsüm Hanım'ı nereden tanıyorsun?
Mahalleden tanırım, kocasını kaybetti.
Hmm. Kendisiyle evlenmek istedin mi?
Dul kaldıktan sonra sevaba girelim dedim komiserim.
Dul alınca sevaba mı giriliyor lan?
Oğlu var ufak. Babası büyümesin dedim. Bunlar sokakta kalmasın dedim. İnsanlık edeyim dedim.
Ha insanlık. İnsanlık için kadını rahatsız ettin. Sana yüz vermeyince de gittin Kerem'le adını çıkarttın öyle mi?
Gururum kırıldı komiserim. O teröristlerin evine girip çıktı.
Çocuğuna ders çalıştırıyormuş! Ne var bunda?
O yaşta çocuk dersten ne anlar komiserim? Gülsüm artistik olsun diye yapıyordu. Ben bunun bir gün Twitter'ını stalk ettim.
O ne demek lan?
Ya çaktırmadan bakmış işte.
Ee?
Devlete millete sövmüş. Gepsleri aldım, et E G M yap yapıştırdım.
Hı.
Bunu gece gözaltına almadılar. Gülsüm anlasın dedim. Bunların ağzı laf yapıyor komiserim. Bundan anlar bunlar.
Anladı mı?
Öyle olunca konuşmayı kestiydi. Açık açık diyorum komiserim işte. Bunlar bunlar yaptım ben öldürmedim.
He.
Soracağımız başka.
He. Anladım. Siz ne yapıyorsunuz lan? Ha? Ne yapıyorsunuz siz? Bu nasıl sorgu lan? Bu ne lan? Bu ne? Kerim'in telefonu senin evden çıkmış lan.
Ne? Vallahi billahi haberim yok amirim. Lan!
Sik kafalı. İfadesini yazılı alın. Artık mahkemede anlatırsın.
Amirim sabah Sülo gelmişti. Kesin o koymuştur. Vallahi billahi benim haberim yok.
Konuşma lan.